Aynı dünyada nefes almaktan, içimdeki yalnızlıktan, etrafımdaki kalabalıklardan, savaşmaktan yorgun düştü yüreğim. Son bir damla gözyaşımdaki acıyla bir vazgeçiş öyküsüydü. Sadece bir kez tökezledim ömür denen bu yolda. Onda da hayatım burkuldu. Sen benim çocuk kalbimin çocuk aşkıydın. Ve çocukluk aşkı bir kez yaşanırdı. Ben sende o hakkımı kaybettim. Kimse kimsenin yerini doldurmuyor. Zaten doldurması da gerekmiyor. Her şey eskisi gibi kalabilseydi hiçbir şey eskimezdi. Yoksa ne varlığına ne de yokluğuna dayanılıyor. Hayat bizden hep bir bedel istiyor. Hayatın devam edebilmesi için bu bedellerin ödenmesi gerekiyordu. Aşk bir ölüm ve bir ömre bedel. Dünlerimi düşününce yarına olan arzum yok oluyor. O yüzden bırak beni, bugün de kalayım. Şunun şurasında ne kadar ömrüm kaldı ki? Bir yanım aşk, bir yanım hüzün dolu. Sen benim bakmaya kıyamadığım hüzünlü yanımsın. Her aklıma düştüğünde aşık olduğum tarafımsın. Adına ne dersen de, aşk mı, hüzün mü? Aklımın en ücra köşelerinden olmadık zamanlarda düşüyorsun. Kalbimin kanayan yaralarına. Aşktan vazgeçmek zordur sevgili. Zordur. Ben aşkından vazgeçmedim. Aşk benden vazgeçti. İsterse çaresizlik olsun vazgeçmişliğimin adı. Hayatın her seferinde yüzüme çarptığı yüreğimin fişini çekiyorum gözlerinden.
Kanayan yarama sancıma sığındım giderken. Gözünde çok büyütmek değil, kalbinde yavaş yavaş büyütmekti dileğim. Ama olmadı işte, olmadı. Ömrüme doğan güneşin cehennem ateşine dönüşünü izledim. Bir gün duracağını bildiğim bir kalple yaşıyorsan, bir gün gideceğini bildiğim birini de sevebilirsin. Canıma batan kırıklarım vardı. Ya sar ya al demek isterdim. Keşke bunları ona söyleyebilseydim. Keşke söyleyebilseydim. Yüzüne bir tokat gibi fırlatabilseydim. Çünkü sözler suskunluk kadar ağır değildir. Çünkü sözler suskunluk kadar ağır değildir. Ağır değildir. Değildir. Şiir Nuran Yazıcı. Yorum Nursevil Aydoğmuş.